Kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş.
Çocuklar size çilek yıkadım getirdim.
Oley. Onu ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim onları. Hayır. Hayır ben yiyeceğim.
Alın bakalım.
Bunları ben yiyeceğim. Hayır. Ben yiyeceğim. Hayır. Ben. O zaman şey yapalım. Bir tane oyun oynayalım. Oyunu kim kazanırsa o alsın, olur mu? Olur. Gel.
Tamam, o zaman ben saklayayım çilekleri. Bakalım çilekleri kim bulursa çilekleri de o yer.
Oley, hadi gel buraya gidelim. Ben kazanacağım.
Evet, ben şimdi bu çilekleri çok iyi bir yere saklamam lazım.
Ben kazanacağım. Senin yemeyeceğim o çilekleri ben yiyeceğim.
Çok iyi bir yere saklamam lazım. Ben bunu acaba nereye saklasam, nereye saklasam? Hiç bulamayacakları bir yere saklamam lazım. Çok gizli bir yere saklamalıyım. Buraya saklayayım. Çocuklar gelebilirsiniz. Sakladım.
Nerede bu? İçine mi koydum? Anne ben koyacağım.
Evet, çilekleri kim bulursa çilekler onun olacak.
Orada mı yoksa? Orada yok mu? Ben de bakayım ya. Aa, yok burada da. Ben buldum. Ben. Yok. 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 Anne. Anne ben bulacağım.
Bulamadınız mı? Tamam, hadi bul.
Nerede ki bu? Orada da yok. Bu.
Bozma sen şimdi, çilekleri ara. <clears throat>
Şöyle bir çilekleri bulalım.
Bulamazsanız da çileklerin hepsi benim olur.
Hayır! Saadet bulamazsak çilekleri hepsi annenin olacakmış. Hadi hemen bulalım. Ne yapıyorsun? Benim olmadı ya. Annemin olmayacak şu çilekler. Benim olacak. Ben yiyeceğim. Anne! Çilek buldum. Anne ben yiyecektik. Saadet ben bunların hepsini ben yiyemem. Hadi birlikte yiyelim bunları. Sofra serelim mi? Dur azıcık sofra serelim. Bunları kaldıralım. Sofraya getireyim ben. Hadi sofra serelim önce.
Bak bak, ablan sofrayı seriyor çilekler yere dökülmesin, damlamasın diye.
Hadi gel otur bakalım buraya, çilekleri getireyim ben.
Hah, hadi otur bakalım, çileklerinizi yiyin. Ablam buldu ama tabii ki kardeşiyle paylaşacak çileklerini.
Hadi gel. Hangisini yemek istiyorsun? Ben de bunu yiyeyim bari.
Afiyet olsun çocuklar.
Ben artık yemeyeceğim galiba. Hadi gel hadi spor yapalım.
Önce sofrayı toplamanız lazım değil mi tatlım?
Doğru. Ve şu sofrayı da kaldıralım.
Ben buradan.
Neyse böyle kalsın.
Çocuk.
Var nereye gidiyor? Varsa gelen buraya. Hadi spor yapma zaman. Sen benim yaptıklarımı yap, tamam mı?